Sonra F K'yım. Kudey'e yenildim. Haberim yok. Haberim yok. Haberim yok. Haberim yok. Haberim yok. Fener kardeş, haberim yok. Haberim yok. Haberim yok. Fener kardeş, haberim yok. Bunun F K yanması ayrı bir de. Davranması daha iyi bir de. Şimdi küfür ettik. F K yanması aynı ayrı bir date. Yeni tekrar doğması daha iyi bir date. Bu nedir yani şimdi? Ne bak oğlum? Dur. Böyle dur. Sen de kalmıyor. Ben Beşiktaş Trabzon'da zaten kendinden bittik. Bu Avrupa'dan yendi. Bu sene Avrupa'ya gidemedi. Yine oydu, duydu, bitti. Ama yine de Süper Lig'de iyi gidiyordu. Puan kaybı geldi. Beraber kaldı. Götüne soktu. Dasak gitti. Dasak getirmiyor bize. Bir de gelmiş bunlar. Dasak getiriyor. Kodeye yenildi. Sanki bak. Neyse ya. Oy bak Beşiktaş. Oy bu Beşiktaş'ın yüzü bir tuhaf he. Bu Beşiktaş bak seni biteyim oyun işte. İşte biteyim bak. Oyun bak Galatasaray yendin diye. Galatasaray beraber kaldı Kode'yi. Galatasaray beraber kaldı Kode'yi yendin diye. Ama yakayım hemen. Herkesten büyüksün diye. Ben de Galatasaray maçı yapmadım. Kode'yi de yendim ama Galatasaray'dan maç yapmadım. Kode'yi yendiysem Kode'yi Galatasaray'dan büyükse ben Galatasaray'da yeneyim. Senin matematiğin şimdi küfür etti de. Oğlum sen matematiğin sıkayım. Sen Kode'yi yendiysem diyorum Galatasaray'da oyun Galatasaray Kode'yi maçında Sansa kaybetti oyun. Hakeme sana bahis oynuyor diye duymadın mı? Oyan top diye Kode'ye basmış. O gol nasıl veriyorum offside oğlum offside. Offside. Bak eğlenmeyi. İşte kulübesinde haberim oldu. Maçtan sonra sana bahis oynamış. Diyor diyor bak oynamamış bak. Sen diyor oynamamış. Metehan Baytar'ı bilmiyorum ama yani yirmi dört yaşında dört yıl önde oynamış ya. Siz ne haddiniz var onu itiyorsunuz? dört yani iterler yani soğuklamaya. Metehan bilmiyorum ama o dört yıl önde oynamış. dört yirmi yaşında oynadım. yirmi dört yaşındayım. dört yıl önde oynadım. dört yıl öndeki ne yapacaksınız siz ya? Şu an telefona bakayım bakın nesine var mı nesine? Kupon yeri var mı? Kupon bahisi. Nesine diye bir bahisi var ya. İşte formaya kazanayında yasan. İşte onlar var ya onlar. Onlar var ya işte. Onlar işte oyun üstünde. Ahu. Ahu ahu. Ne bakıyorsun ahudur. Ben buna bir ayar çekeceğim de işte. Ben de konuşmuyor ya. Ahu.
Ahu. Ahu be ahu. Abiye kalktım da tıkış kalktım bu takmaya. Takımda da bir şey değişmiyor. Bu sefer daha kötü oldu. Neyse. Fener var ya ben senin oğlum sizin sıfatınıza tüküreyim de sizin de haberiniz var mı oğlum? Süper Kupa'da ben futbolcuyum. Daha yok hemen futbolda mayın yok. Ben futbolda bir şey yok. Tamam abi ama da mifeden de ayağıma sayınız pardon. Galatasaray boyunca yok. Parası da şimdi. İşte ne yapacağım? İşseyim baba, işse, işse. Vizyon babadan miras. Şimdi görüşürüz. Hepinize teker teker hissettim. Hepinize teker teker hissettim. Teker teker. Parası da isteyin. Parası da her oyun isteyin. Ben yaptım. On altı oraya gittik. What? On altı oraya mı? Ben hayatına. Buraya yettik gidiyorum ya. Buraya bu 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 Zor boz verdi. Sizin haberiniz var mı oyun? Bahis oynamadı dedik. Yine maya. Ve tamam batılı bende on bir bir oyuncu yok. Ama on altı oraya da kayamadık. Ama orayı milli takımın tavuğu yok. Tavuğun tavuğun diye adamı tartıyordu şimdi. Süper Kupa'da oynamadı. İşte on altı hep tavuğu vardı. Nice ya. Oyun Osman sizin neyinize yetmiyor? Buradan kapatıyorsun. On altı sizin neyinize yetmiyor oğlum? on altı sizin neyinize yetmiyor? on altı, on altı sizin neyinize yetmiyor oğlum? Takı da ne adınıza? on altı sizin neyinize neyinize yetmiyor? Yetmiyor. Mesela benim lan lan asmadım. on altı sizin neyinize yetmiyor? on altı ses ben ne yapayım kutum benim. Kutu miş mi ya bu ölmüş mü? Bir şunun sıfatının estağfurullah götüne şimdi tövbe tövbe. Bu bak ölmüş gibi duruyor. Bak bir de ya. Kim aldı beni? Oğlum Trabzon. İsim bitti yani. Oğlum adım asam Emre'yi adam. Sen onu bu boş ver de oğlum bak seni çok fena ayaktan masta beraber kalırsın. Aman abi bir şey yapma, götüm yanıyor. Aman abi götümü götüm yanıyor. Aman abi götüm dondu. Götüm dondu, yapma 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 yapma.